Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün Alman mutfağından bir salata tarifim var. Alman usulü lahana salatası yapacağım. Çok lezzetli bir salatadır. Alman mutfağında da çok meşhurdur. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için bir tane minik bir lahanaya ihtiyacımız var. Yani böyle çok büyükçe bir lahana değil, bebek lahana diyebiliriz veya lahananız çok büyükse dörde bölün bir parçasını kullanabilirsiniz. Lahananın dıştaki yapraklarını, yani bir iki kat yaprağını e, koparıp attım. E, o dıştaki yapraklar salatada e, böyle e, çok fazla sünebilir. Yani e, tam kıvamını almayabilir ve üzeri biraz bilirsiniz lekeli olabilir, kirli olabilir. O üstteki birkaç yaprağı atalım. Kalan lahanamızı yıkayıp daha sonra ortadan kesip tam ortasında göbeğindeki damarı vardır ya, onu komple çıkarıyoruz. Yani bu salatayı sadece yapraklarından yapacağız. O ortadaki, bakın benim keserek çıkardığım bölgeyi salataya hiç kullanmayın. E, çünkü çok sert olur. E, salataya da hoş olmaz. Göbeğini tamamen temizleyip çıkardım. Yaprağının da öyle çok fazla kalın bir damarı varsa onu da keserek temizledim. Ve daha sonra lahanamızı yapabildiğiniz kadar ince ince bunu doğrayacağız. Yani bunun pek başka bir alternatifi yok. Elinizde ince ince doğramanız gerekiyor. Ee, çok ne kadar ince doğrarsanız salatanız o kadar güzel olur. Ben bütün lahanayı, görmüş olduğunuz o bir lahanayı komple ince ince doğrayarak bitirdim. Salatamıza iki tane de havuç kullanacağız. İki tane havucumuzu daha önce yıkadım. Kabuğunu soyuyorum ve sadece uç kısmını kesiyorum. O kökünün olduğu kısmı kesmeden bırakıyorum. Çünkü onu rendelerken tutacak görevini görecek. Yani iki kafasını da keserseniz e, tutacak yer kalmıyor. E, hem de ziyan olmamış oluyor havucumuz bu şekilde. Komple rendeliyorum. Bakın tutacak gibi. Onu şimdi atabiliriz. İki tane havucumuzu da rendeleyip salatamıza ekledik. iki yüz gram haşlanmış mısır ekliyorum. Konserve kullandım. Yani iki yüz gramlık bir paketi açıp sudan geçirdim. Mısırımızı da ilave edelim. Şimdi ilk aşamasını yaptık. En önemli konu her zaman salatalarda sosumuz. Sosumuz için yarım limonun suyu. E, limon çok önemli çünkü böyle eşki bir baz veriyor. Sirke de kullanabilirsiniz. Limon yoksa mümkün oldukça ama e, limon tavsiye ederim. Yarım limon suyu, bir tatlı kaşığı dolusu bal. Bal da çok önemli ee, sevgili arkadaşlarım. Tatlı olmuyor salatanız ama o dengeyi kuruyor. iki yemek kaşığı zeytinyağı.
Tuz. Tuzu biraz dikkatli ekleyin. Bir çay kaşığın ucu kadar. Yine bir çay kaşığın ucu kadar da karabiber. Ve üç yemek kaşığı dolu dolu mayonez. Yani bu salatanın her şeyi mayonez. Mayonezsiz olmuyor. üç yemek kaşığı dolu dolu mayonezi ekleyelim. Bütün sos malzememizi homojen bir kıvama gelinceye dek karıştıralım. Bu bütün soslar için geçerli. İyice karıştırın. Bütün malzemeler birbirine geçmiş olsun. Şimdi hazırladığımız sosu salatamızın üzerine komple döküyoruz. Gördüğünüz gibi lahanayı haşlamadık, kavurmadık, önceden bir işlem yapmadık. Şimdi sevgili arkadaşlarım, salatamızı karıştıracağız. Ama bu karıştırma kaşıkla değil de sıkarak karıştıracağımız için ben bir eldiven taktım elime. Şimdi bu lahana salatamızı şöyle bir bir dakika güzelce elinizle sıka sıka karıştırın. Bakın bir dakikanın sonunda lahana salatamız komple söndü. Yani o kabarık olan salata mayonezi, limonu, tuzu alınca birden bir nevi pişme işlemi oldu ve komple söndü. Şimdi hemen servis tabağına alıyorum. Bu da çok önemli bir ayrıntıdır. Ee, lahana salatasının lahanasını hiç haşlamamamız lazım ki e, salata bu şekilde olmalı ki çok lezzetli oluyor. Zaten elinizle karıştırınca sönüyor. Salatamızı bitirdik. Biliyorsunuz Ramazan'da ben sizlere sunum fikirleri eşliğinde tariflerimi hazırlıyorum ve çok beğeniyorsunuz. Her şey sizler için. İnanın ki ben bunları büyük bir zevkle yapıyorum. Mutfak zaten benim en sevdiğim yer. Bir havucun kabuklarını soydum. Daha sonra da hiç eksenini döndürmeden, yani havucu sabit tutarak bir soyacakla soyalım. İnce ince bu şekilde elimize bir bant çıkıyor. Onu da işaret parmağımıza dolayarak e, salatanın tam orta kısmına şöyle detaylı göstereyim. Sadece parmağımı doladım. Orta kısmına, salatanın içerisine böyle iyice e, yerleştirdim. Çok minik bir şey yine ama masaya getirdiğinizde gerçekten e, hem göze hem mideye diyoruz ya, tam öyle bir sunum oluyor. O açmış olduğunuz göbeklere de ben nar doldurdum. Artık siz nasıl isterseniz, nar yoksa evde öyle de bırakabilirsiniz. Veya zeytin, siyah zeytin çok yakışır mesela, kontrast bir renk. Çünkü salatalardan mümkün oldukça birbirine zıt renklerle dekore yapıyoruz ki hani nar burada çok zıt bir renk, çok hoş olsun diye. Ve salatamız sunum için hazır. Şöyle süslenmiş halinde size detaylıca gösterip lezzet testine geçiyorum.
Alman mutfağında çok bilindik bir salatadır sevgili arkadaşlarım. Onlar bunu etin yanında servis ediyorlar ve çok çok önemli. Hatta orada bu salatanın bitmiş hali satılır her yerde. Ee, benim de çok sevdiğim bir salatadır. Biraz mayonez olduğu için kalorili olabilir ama çok lezzetli. Abartmadığımız sürece bence her zaman yapabileceğiniz bir salata. Salatamızın şeklini de görüyorsunuz. Hiç öyle çıtır çıtır kenarda değil. Oldukça sönmüş tam bir salata kıvamında. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Yeni tarifimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.